Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Uzun zamandır oynamak istediğim ve açmak istediğim seyahat şirketini bugün kurduk arkadaşlar. otuz beş bin liramız var. otuz beş bin sekiz yüz liramız var. Şimdi öncelikle bir terminalden hediye gelmiş bize ha. Ha, reklam izleyip hediye kazanıyoruz. Şoförler reklam izlemez. Şimdi ben önce bir seferlerime tıklamak istiyorum. Ne yapacağız önce arkadaşlar? Sefer oluşturacağız ve gidip geleceğiz. Kocaeli'nden Yalova'ya oynuyorum. Şimdi bilet ne kadar? otuz üç lira. Şimdi bakalım kaç bilet satılacak. Ha, bilet otuz üç lira değil. Bilet ne kadar arkadaşlar? Bilet ne kadar ama ben anlamadım ki şimdi. Bu bizim kazandığımız para herhalde. Bayağı kazandık yalnız ha. Yalnız az bilet satıldı. Biraz daha ucuza yapmamız lazım. Bayağı kazandık ama otuz bir kişi var. Bence gayet ideal. Başlıyoruz şimdi. Evet. Sonunda Ecem Seyahat firmasını kurduk. Kuramadık mı arkadaşlar? Ne oluyor? Ha. Aha. Aha, vites ileride ama hadi. Nasıl gidiyor bu arkadaşlar? Ha, başlaya basmamışız ki. Başlaya basmamışım daha. Bakın öyle bir sürerim ki ben arkadaşlar bu otobüsü yani. Felaket güzel gibi derecede bir şeyler sürerim. Bakın yolcular bekliyor. Bekleyin, yanaşıyorum. Hop! Tamam. Tamam, yanaştık işte. Muavinimiz de var ha. Muavinliyiz. Tamam işte arkadaşlar. E tamam ettik.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Ha.
Yerlerinizi almanız önemle rica olunur. Zox Games iyi yolculuklar diler.
Ecem Seyahat iyi yolculuklar diler oluyordu. Yeni açtığımız için sponsorlarla açtık. Bagajı nasıl açıyoruz arkadaşlar? Ha. Bak bak ne diyorlar. Bagajı açmayı düşünüyor musun diyorlar. Düşünüyoruz herhalde, Allah Allah. Ukala yolcular. Vay, muavinimiz yakışıklı bir oyuncuya benziyor değil. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Arkadaşlar bu nerenin yolculuğu acaba böyle? Ha, düzeldi. Çünkü tabii şeyler geçtiler de bayağı. Ama sonradan tabii. Lan sen bizim muavinle aynısın. Muavin de herhalde seyahat ediyor bir yere bedavadan. Muavin kartı mı var acaba? yüzde elli indirimle yolculuk. Ne oldu lan?
Rota oluşturuldu.
Onayla. Haydi bakalım gidiyoruz. Bindik Ecem seyahate gidiyoruz. Neye artık? Lan ne ileri gidiyorsun? Hayret bir şey.
Haydi bakalım. Yandan yandan gideceğiz yolcular. Arabaya internette bağlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Öyle olunca çünkü çok şey güzel oluyor. Hadi bakalım.
Sola dönün.
Dönüyoruz. Çok mu uzun? Allah! Ha. Bagaj açık mı? Ha. Kusura bakmayın yeniyim. Hemen öyle şey şey konuşmayın. Bayırlardan mı gidiyorum ben? Radyoyu açalım.
Düz devam edin.
Kapat kapat ya. Arkadaşlar şimdi bir de müzikten telif hakkı bir şey olur. Düz devam ediyoruz. Kısa bir yol. altmış sekiz kilometre yani köprüler. Burası San Andreas'taki köprüye benziyor. G T A. O da neydi be? Aklıma çocukluğum geldi. Çok izlerdim bunu küçükken. Arkadaşlar çarpacağız. Ay! Of. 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 Ben konuşmaya dalarsam böyle olur. Dur şimdi bir daha toslamayalım arkadan. Şimdi kaza masrafı da çıktı değil mi arkadaşlar? Gerçekte de bir kaza olsa bir kavga gürültü olurdu. Neyse ben yola bakmak istiyorum. Çünkü çok fena kaza, yap- kaza yapıyorum. Kaza yapıyorum. Sermayemden düşüyor çünkü. Kaza olunca para gidiyor bir de. Bakın bu yollar çok dar. Neden internet bağlantısı yok demiş. Lan yok. <laughs> Şimdi beni konuşturacaksın ha. Daha yeni almışım. Bir de internet mi bağlatacağım? Arkadaşlar biz sollaya solluya garip bir şekilde şu an devam etmekteyiz yolumuza. Hadi bakalım. Grafikleri nasıl oyunun sizce arkadaşlar? Bence güzel bir grafikleri var. Geliştirmeye açık.
Sağa dönün.
Tamam dönüyorum. Abicim hadi. Ne? Bizi kusturmaya çalışıyorsun. Başarmak üzeresin. Şunu sollamak istiyorum da bu tek şeritli mi çift şeritli mi anlamadım. Herhalde ikisi de tek yön mü çift yön mü? Tek yön herhalde. Evet evet. Yandakiler bu tarafa geliyor. Nasıl bu yol çift yön olsun? Bende de mantık kalmamış ha. Seni solladım Global. Global seni solladım oğlum. Evet. Yolcularım bir şey ister misiniz? Ne kadar cimri bir firma. Aa yemek veriyoruz mu lan? Yemek dağıtsana şunu. Aa! Ya ben çıldırmak üzereyim arkadaşlar. Yemek nereden veriliyor? Yemek nereden veriliyor?
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Arkadaşlar şu an bir dakika yemek klimayı açalım, bir de ikramı açalım. İkram. Yemek mi almadık? Ne yaptık biz? Ha, bu sefer için ikram almadık. Multimedya da mı yok? Multimedya yok zaten. Geliştireceğiz arkadaşlar ama bayağı kaza masrafı gitti. Hangi yoldan gideceğiz?
Sağdan çıkın.
Ha, Yalova'ya gidiyoruz çünkü değil mi? Ay öf, hakikaten rallideki gibiyim. Temin ukala bir yolcu demişti öyle.
Sağa dönün.
<clears throat> Abim bir dakika. Nereye girdim lan? Yolcularım. Nereye vurdum onu da anlamadım. Orada bir şey yok ki. Arkadaşlar yolcular şu an mutsuz herhalde. Ama yüzde seksen beş seksen beş. Tamam, kapat artık şunu. Nasıl bir yolculuk yapıyorum? Nasıl bir şoförüm ben ya böyle arkadaşlar? Ecem Seyahat firmasını kurduk. Vallahi batacağız ha. Batacağız. Otobüsümü de değiştirmeyi düşünüyorum. İkram ikram alacağım. İkramlık alalım da bari fiyatına değsin. Değil mi? Bence de. Bak çok hızlandık arkadaşlar. Bir şey gelecek başımıza şimdi. Bayağı bir solladık yani. Şu an acayip hızlıyız. Hayır. Abo, abo. Kahvem döküldü demiş bir tane yolcu. Ben, biz, ben sana kahve vermedim ki. Arkadaşlar olabildiğince güzel sürmeye çalışıyorum. Olamadıkça da güzel sürmüyorum. Hadi. Ha geldik şükür. Benden kurtuluyorsunuz. Ben de sizin çenenizden kurtuluyorum. Bakın Yalova'nın şehrine geldik. Yalova'nın girişi böyle mi? Yalovalı arkadaşlarımız varsa bence böyle değildir Yalova girişi. Yanında market market yapmışlar. Gerçekçi olmuş ha. Dur bir dakika, şimdi yolu şaşıracağım.
Düz devam edin.
Düz devam. Buradan mı dönüyor?
Sağa dönün.
Ha. Kurtuluyor yolcular benden. Sonunda geldik. Diğer firmaların otobüslerine bak, çift katlı.
Varış noktasına ulaştınız.
Kıskandım. Her şeye çarpmak garip değil mi? Ne yapıyorsun la otobüs? Ne oldu şu an arkadaşlar? Çıksana yolumdan lan. Çık arkamdan. Çık.
Vallahi Ecem seyahat olarak battı, batacağız arkadaşlar. Battık batacağız. Tamam ettik işte ya. Uğraştırmasana beni. Hadi. Tamam hadi.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Ha. Yolculuk çok uzun sürdü yazmışlar.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır.
Ha. Hadi.
Esenlikler dileriz.
Gider. elli lira gitmiş. dokuz yüz yetmiş iki lira kazandık. İyi bence arkadaşlar. Bu ne? Tabii o oyunu böyle alırsanız para vermeden reklam çıkıyor tabii arkadaşlar. Reklam da çıkmadı. Ne çıktı? Heh, reklam çıktı. Videoyu kapat, ben ödül müdül istemedim ki. Ödül müdül istemedim. Siz de gördünüz. Aa. Şimdi ikinci seferimizi yapıyoruz ama bu sefer diyorum ki ben ikram alacağım ve multimedya başlatacağım. Multimedya şart çünkü. İnternet istiyorlar. Buramda sivilce çıkmış. Şimdi seferler diyelim. Hmm. Sefer oluşturmak istiyorum. Başka ülke seçemiyorum zaten. Onaylayalım bir. Dur. İkram ikram almıyoruz mu? Sesini kısacağım dur. Ha. Tamam şöyle ikramlardan aldık arkadaşlar. Onaylıyorum. Başka ne var? Bilet fiyatını arttıracağım arkadaşlar. Vallahi zor kazanıyoruz zaten. elli lira bilet. Onayladım. Şirket sahibi Ecem abla. Diğeri doksan lira yapmış. Lider Adana. Kocaeli'den Bodrum'a. Adana ne alaka? Oh oh. Yalnız az müşteri mi geliyor? Ne oluyor hadi. beş yüz lira cepte. altı yüz oldu. altı yüz elli. Evet hadi. sekiz yüz lira kazandık ama ben bir şey anlamadım ki. Niye böyle sekiz yüz lira oldu? Çok az kişi geldi. Bilet pahalı mı geldi? Lan doksan lira. Şey. Neyse benim için benim bir de şehir içi seferler almamız gerekiyor arkadaşlar. Hı, hava bozuk mu bugün? Yüzünü görmeyeceğim yolcuların, iyi bari. Başlatamadım. Arkadaşlar umurumda değil. Şuradan direkt gireceğim ha. Yol umurumda değil. Sanki oradan geçmeyene ödül veriyorlar.